Böyle bir programa, böyle bir kaliteye, böyle bir güzelliğe benim de katılmamdı, teklifti. Ama ben aslında ben de var olmak istiyorum diyeceğim bir yer. Onun için teşekkürle başlamak istiyorum. Kadınlarımız, kadınlarımız, güzel kadınlarımız, başarılı kadınlarımız, başarıyı, başarılarını etkileyen kadınlarımız bu Yalova'da var. Yalova güzel bir kent ve bu güzelliğin yanında kadınlarımızla, kadınlığının gücüyle, kadınlığın hareketleriyle daha da güzel yerlere gelmesi gereken ve gelen ve başarılarını elde eden kadınlarla dolu. Ama bu kadınlarımızı bazen biliyoruz, bazen tanımıyoruz. Tanıdıklarımız var, kendini gösterenler var, kendini gösteremeyenler var. Ama çok başarılı kadınlarımız var. Bunları e, dile getirecek, bunların kadınların duygusunu, kimliğini, gücünü, yapmak istediklerinin sesi olacak bir programla karşı karşıya olacağız. Ve ben onun için evet dedim. E, kadının olduğu her yerde güzellik olduğunu e, hep söyledik. Ama kadına e, değer de verilmesi gerektiğini, kadının bu gücünü elde ederken veya yol yürürken e, yanına takacağı kimselerin kibirden uzak, E, kimseyi kimseyi aşmayacak bir şekilde aklını ve gönlünü kullanarak elde edeceği başarıyı yanında katan ve yanında kattıklarıyla hep birlikte bütün halinde sürdürebilen bir kadın olmasını diliyoruz biz ve de e, böyle bir kadınlarımız var. Yalova'da bunun tespiti olacaktır. Bu gönle, bu kadroya, bu çalışmaya elini uzatacak, ben de varım diyecek çok kadını tanıyoruz, tanıtacağız ve de tanınacak kişilerin e, her hepsinin ayrı ayrı, bu sanatta olacak, bu müzikte olacak, bu siyasette olacak, e, elde ettikleri başarıları hiç kimseden gizlemeden, öğütün ötesinde yaşadıklarını dile getirerek, duygularını dile getirerek e, bize aktaracağı çok şeyler umut olacağını biliyoruz. Ve de hatta bu çalışmaya girdiğimizde bazen e, göz ardı ettiğimiz, e, çalışmalarda ön plana çıkmamış kimselerin de çıkacağına eminim. Çünkü e, yapılması gereken ülkemiz adına, e, Şehrimizin adına, kimliğimiz adına, çocuklarımız adına yapılacak çok büyük çalışmalar var. E, ilerleme kaydedilmesi gerekiyor. E, sağlıklı, çevreci e, bir toplum yetiştirilmesi için, vicdanlı bir toplum yetişmesi için kadının muhakkak elinin değmesi gerektiğini e, biz her zaman vurguladık. İlle de kadıncı değiliz. Tabii ki erkek arkadaşlarımızın yanımızda olmasını da diliyoruz. Yani bu konuda hep beraber hareket edeceğimiz ama belki kadının liderliğinde gidecek olan bir program. Ee, güzel kişilerle, güzel e, mesajlarla, güzel e, yapılacak çalışmalarla bir e, liderlik yapabilecek bir program olacak. E, bu konumda, bu şekilde ben de elimden gelen e, gayreti, geçmişte e, elde ettiğim dernek çalışmalarında, e, ben çünkü mesleki olarak bir çalışma yapmadım ama bir S T K konusunda, S T K çalışmalarında e, güzel insanlarla bir aradayım, oldum. E, yanlışları, doğruları hep gördüm. E, hep insanlara hizmet vermek için olan yerlerde bulundum. E, bundan sonra da aynı sözü veriyorum. Güzel şeyler olacak. E, eleştirilere de açık olacağız. E, tenkitler de yapılacaktır. Ama e, inanıyorum ki kadının adının olduğu, kadının e, isminin üstüne basa basa e, olacağı çok güzel e, çalışmalar daha da sürdürülecek ve daha güzel günler yaşayacağız. Başarı hepimizin olacak. Kadının başarısı, e, erkeğin başarısı, insanın başarısı tabii ki sevgi gücüyle olacak bu. E, bu sevgi gücüyle e, yönlendireceğimiz, e, katacağımız çoğu kişilere şimdiden hoş geldin diyoruz. Hep birlikte hareket edip kadını e, belirli yerlerdeki gücünü gösterip çalışmalara devam edeceğiz. Ben bir de şiir okumak istiyorum eğer müsaade ederseniz. Biraz karabalı, karalamalarım var. Şiir yazıyorum diyemiyorum. E, sadece karalıyorum. E, sevginin olduğu her zaman her yerde güzellikler yaşandığından her zaman e, eminim. Sevgiyi yaşattığımız zaman güzel şeylere imza atıyoruz. Müsaade ederseniz bakarak okumak istiyorum. iki bin on yılında yazdığım bir şiir. E, bu bütün e, kalbi sevgiyle dolan e, herkese gelsin, tüm Yalovalılara gelsin, tüm sevdiklerimize gelsin. Adın yazılı gecelere, sevdam dillerde sanki bilmece. Gönlüm sığmıyor artık yüreğime, seni sensiz yaşıyorum gizlice. Benimsin sadece biliyorum, seni senden diliyorum. Döneceksin diye tüm anıları suskun, yorgun kalbimde saklıyorum.
Bitmiyor içimde sıcacık sevgin. Umurdum bitmedi, bitmez bilesin. Şimdi çok uzaklarda da olsan yüreğim senin, sen benimsin. Umutlarımızın bitmediği, sevginin çoğaldığı, şu kara günlerin bittiği günler dileğiyle kadının adı var, her yerde olsun ve güzellikler yaşayalım. Teşekkür ediyorum.